Merhaba Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olanlar. Evet, Haziran ayı yorumlarıyla karşınızdayım ve mucize gibi bir ay sizi bekliyor. Bu ayın gerçekten bir numarası sizsiniz diyebilirim. Ve bu sadece bu ayla kalmayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun, on üç ay boyunca Jüpiter'in o bolluğu, bereketi herkesten çok size fayda gösterecek. Şimdi öncelikle e, ayın başında biraz dikkat etmemiz gereken konular var. Onun dışında her şey çok harika. Tabii nereden başlayacağız? Venüs Koç burcunda ilerlerken Kiron'la kavuşuyor. Maalesef Venüs Koç burcundayken zararlıdır ve bu Kiron'la beraber e, bu zararlı etkisi biraz daha büyüyecek. Bu nedenle aşk ve para konusunda, e, iş konusunda acele kararlar vermemeli. İlk bir haftayı böyle bir kulağımızın arkasına yatmalı ve e, çok fazla ani, hızlı e, girişimlerde bulunmamalıyız. Öncelikle ilk yedi gün sadece bu. Daha sonrasında artık her şey düzene giriyor, problemler bitiyor, gerçekten mucize başlıyor. Ayın yedisinden itibaren Venüs Boğa burcuna geçiş yapacak. Arkadaşlarımız, dostlarımız, sosyalleştiğimiz alanlar, buralardan gelecek olan aşk fırsatlarına açık bir durumdayız. Onlarla beraber e, sosyalleşirken gerçekten para kazanabileceğimiz fikirler, projeler böyle havada e, uçuyor olacak. Ciddi anlamda kaynaklarımızı artırabilecek, güzel yatırımlar yapabilecek tavsiyeler alabiliriz bu dönemde. Tabii ki aşk bir arkadaşlık, bir e, dostluk, e, belki de bir e, ilişkiye, aşka dönüşebilir. E, ciddi anlamda hayatımızda böyle sarsıldık, yıkıldık, artık bittik, tükendik dediğimiz noktada para kazançlarımızı artırabilecek ve aşkı da dolu dolu yaşayabilecek bir ay e, bizi bekliyor arkadaşlar. Bu Venüs'ün boğa geçişini mutlaka değerlendirin. Özellikle evlilik gibi imza e, bir başlangıç yapacaksak, yani nikah gibi bir düşüncemiz varsa özellikle ay sonu yirmi beş Haziran civarı gerçekten harika, e, evlilik yapmak için de harika bir zaman diliminden geçiyorsunuz. on Haziran itibariyle ise Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiş yapacak ve on üç ay boyunca dediğim gibi bu Jüpiter'in etkisi en çok da size yarıyor olacak. Bu geçişle beraber hayatımızda artık açıl, yani bütün kapılar açılıyor, değerimiz, kıymetimiz anlaşılıyor, sevdiklerimiz bizi takdir ediyor. Ee, gerçekten iş arıyorsak iş bulabiliriz, atama istiyorsak atama bulabiliriz, evlenmek istiyorsak aday bile yoksa aday gelebilir. Ee, var olan ilişkilerimizde evliliğe gidebiliriz. Ciddi anlamda bizi e, gerçekten çok mutlu edecek olaylara gebe bir başlangıç yaptırıyor. Ve bu on üç ay boyunca da etkisi devam ediyor olacak arkadaşlar.
E, yirmi beş Haziran'da ise e, yeni ay gerçekleşecek yine Yengeç Burcu'nda ve Jüpiter'le bu kavuşum halinde olacak. İşte daha ilk girer girmez Haziran ayında gerçekten mutlu olabileceğimiz bütün haberler kapıyı çalıyor. Size de sadece açıp kucaklamak kalıyor diyebilirim. Yani e, şöyle söyleyeyim, e, iş konusunda, aşk konusunda, para konusunda e, bu ayı tarihle yazabilirsiniz arkadaşlar. dört derece ve yakınlarında bir de kişisel gezegeniniz varsa Venüs'ünüz olur, e, Güneş'iniz olur, yükseleniniz olur. Yani e, Merkür'ünüz olur. İnanılmaz şekilde e, mucizeleri hayatınıza çekmeye başlayacaksınız. Ve bunu daha ilk aydan görüyor, hissediyor olmak da yazı dolu dolu geçireceksiniz. Belki de e, evlilik için, aşk için, para için, iş için e, güzel fırsatların kapınızı çaldığını gördüğünüzde e, bu iyimser duyguları tekrar kazanacaksınız. Çünkü uzun zamandır e, Yengeç Burcu'nun tam karşıt evinde maalesef Plüto gibi acımasız bir gezegen vardı. E, ve e, yaklaşık yirmi yirmi iki yıl boyunca e, sizi gerçekten çileden çıkarttı, dövdü, e, çaresiz bıraktı, e, acımasız insanlara denk geldiniz, güçlü ve yaptırımı çok büyük olan insanlara denk geldiniz. Bir türlü kendinizi ve haklılığınızı maalesef ki elinize alamadınız. E, hayatınız tıkandı. Bir de yengeç olarak duygusalsınız. E, o konularda çok incindiniz yani. E, ama artık onların hepsi geride kaldı arkadaşlar. Burada sıfırdan bir başlangıç yapılıyor, unutmayın. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak sizin için. Çok harika, güzel bir zaman dilimi ve bunu bu ay hissetmeye başlayacaksınız. E, yirmi yirmi beş derecelerde falan gezegeniniz varsa da e, bunu bir sonraki zaman diliminde hissediyor olacaksınız. Ama yılın sonunda diyeceksiniz ki iki bin yirmi beş benim için gerçekten çok muhteşem geçti. Ben e, iki bin yirmi beş yorumlarını yaparken e, yengeçler için gerçekten harika bir zaman diliminin geldiğini, gerçekten onların hayatına büyük mucizeler geleceğini söylediğimde yengeçler buna çok fazla inanmamıştı. Çünkü neden? O kadar yoruldular, o kadar yıprandılar, o kadar böyle, e, alt üst oldu ki hayatları. Gelecek olan iyimser düşünceleri bile bir türlü kabul edemediler. Yani artık umutu, umutlar kesildi, tükendi, bittim, e, çaresizim, hiçbir şey güzel gitmiyor dediğiniz anda harika konumlara geçiyor olacaksınız. Zaten Satürn de Koç burcuna geçti, Neptün Koç burcuna geçti. Yani e, bu dönemde artık böyle rüzgarı arkanıza aldınız, hırsınızı ortaya koyacaksınız ve yapamayacağınız hiçbir şey olmadığını fark edeceksiniz. Hedeflediğiniz her şeyi hakkıyla başaracaksınız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani keşke e, Herkesin kişisel gezegenlerinde bu dönem bu yengecin etkisini dolu dolu yaşayabileceği bir yengeç burcu gezegenimiz olsaydı diyeceğiz hep beraber. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.